Arabayla bahçemizin dışına kadar gelip bahçe kapısından içeriye arabanızı rahatlıkla park edebilirsiniz. Bahçemiz hem bu yönde hem bu yönde ve arka tarafta da devam etmekte. Evimizin ana giriş kapısına doğru şimdi ilerleyelim. Burada görmüş olduğunuz bahçe alanı toplamda 322 metrekare arsaya oturuyor bu ev. 322 metrekare arsa alanı içerisinde iki nizam yapılmış bir ev. Şimdi evimizin içerisini göreceğiz. Buyurun. Eve girdiğimizde salon, sol tarafta bir mutfak göreceğiz. Biraz daha sol tarafı dönecek olursam da çelik kapının ana giriş kapısının hemen yanında bu katta yer alan bir tuvalet bulunuyor. Bu ev 7 sene önce inşaatı yapılmaya başlanmış ve tamamlanmış. Eşyalar konmuş fakat hiç kullanılmamış bir ev. Yani sıfır bir ev diyebiliriz neredeyse. Toplamda 200 metrekare yüz ölçümüne sahip balkonlarıyla beraber bu evin tavanda bir alçı aydınlatma dekorasyon çalışması da yapılmış. Evin hem bu cephesinden terasa çıkılabiliyor, hem sol tarafından hem de mutfak tarafından evin terasına çıkılabiliyor. Evin tüm dış cephesinde doğramalar kahverengi PVC doğramalar tercih edilmiş. Yerlerde de 45'e 45 ahşap desenli ve görünümlü seramik malzemeler döşenmiş durumda evin dış cephesinde, balkonlarında ve teraslarında. Fakat evin iç cephesinde, zeminlerde ise laminat parke uygulaması yapılmış. Bahçemiz evin üç cephesinde de yer alıyor. Az evvel arabayla buraya gelip bu bahçe kapısından otopark imkanına sahip özelliğini söylemiştim bu evin. Önümüzdeki yolla ilgili bilgiyi ve denize yakınlığımızı da evin son katından sizlere aktaracağım. Şimdi içeriye geçelim. Mutfağı da tezgah olarak L biçiminde döşenmiş. Dolaplar da tezgahta gayet bakımlı ve temiz durumdalar.
Şimdi toplamda 3 katlı olan evimizin orta katına ilerliyorum. Merdiven oldukça geniş, çıkması da rahat bir merdiven. Bu katta bir banyo tuvalet yer alıyor. Toplamda da bu katta 3 tane yatak odası var. Bu odalardan da dışarıya baktığınızda şöyle bir manzara mevcut. Diğer komşu parsellere yapılmış müstakil evleri, o tepeleri, yeşil maki bitki örtüsünü görebiliyorsunuz. İkinci odamız burada yer alıyor. Bu odadan balkona da çıkılabiliyor aynı zamanda. Bu da bu kattaki üçüncü odamız. Burada bir balkon yok. Fransız balkon tabirini kullandığımız öyle bir kısa balkonu var, eni kısa gelen. Denizi bu kattan biraz görmeye de başladık. Bakın camların daha etiketleri bile duruyor. 7 yıl evvel yapılmış olmasına rağmen hiç oturum yapılmamış bu evde. Oturmaya hazır hale getirilmiş bir ev. Orta katı da bitirdikten sonra artık evimizin son katına çıktım. Yine bu katta da bir tuvalet ve duş yer alıyor. Bu banyoda yerlerde yine duvarlarda da seramikler uygulanmış. Çatı yüksekliği de standarttan fazla. Gayet ferah bir yüksekliğe sahip bir banyo burası. Bu evin banyolarının bir güzel avantajı da gördüğünüz gibi dışarı açılan pencerelerin olması. Bu belki minik bir detay gibi görünse de inanın havalandırma açısından son derece sağlıklı. Bu kattaki bir odamız da evin aslında en büyük odası. 20 metrekare yüz ölçümüne sahip. Tavan yüksekliği de standarttan oldukça yüksek olan bu oda hem deniz manzarasını bu katta kalanlar için sunacak. Şöyle biraz göstermeye gayret edeyim sizlere. Bakınız. Hem de ayrı bir kat gibi, stüdyo flat daire gibi kendi banyo tuvaleti, kendi terası var. Terasa hem bu merdiven sahanlığından bulunduğum noktadan çıkabiliyorsunuz. Hem de odanın içerisinden kendi kapısından da bu terasa çıkabiliyorsunuz. Teras da aşağı yukarı yine 20 metrekare yakın bir yüz ölçümünde. Maydanoz koyu hakkında internetten de araştırma yapabilirsiniz. Hatta ben videonun devamına da az sonra koya gidip biraz denizi ve kumsalı göstermek isteyeceğim sizlere.
Şu anda Maydanoz koyundayız. Ahmetbeyli'ye bağlı bir yer burası. Buranın bir özelliği Ahmetbeyli ile yukarıda bir koy olan, isminin Kargacık olduğunu belirtmek istediğim bir yer. Tam arada kalan bir yer. Buranın bir güzelliği şu, hiçbir zaman denizi pis olarak göremezsiniz. Çünkü akıntı vardır. Devamlı kendini temizler. Ve burada gerçekten hani bu veremdir, alerjidir, ciğerlerle ilgili problemi olanlara doktorlar burayı şeye yazıyor.
Evet.
Reçete olarak yazıyor gerçekten.
Harika. Suyun berraklığı yazında böyle mi mesela?
Çok temiz bir yer. Tertemiz her zaman. Çünkü buraya gelen insanlar genelde hep birbirlerini bilen, tanıyan insanlar.
Soğukta değil.
Evet, çok güzel. Herkes birbirini tanıdığı için burada güvenlik problemi de yok. Sonra iki tane restoranımız var.
Biraz onları da gösterelim. Nerede restoranlarımız?
Restoran şu hemen denizin kıyısında.
Şurası.
Şurada, evet, şurada, bir de orada. Venüs Kamp olarak geçiyor.
Gelin oraya doğru da yürüyelim.
Genelde bir samimiyet var insanlar arasında. Herkes birbirini tanır. Yardımseverlik var. Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Burada hemen koştururlar. Bir de özellikle sadece yazın kalmıyor insanlar burada. Onu belirtmek isterim. Yani yaz kış burada kalan insanlar var. Mesela genelde yazın gidip 2-3 ay kalıp sonra buraları terk ediyorlar. Burası devamlı 12 ay yaşamın olduğu bir yer. Artı Ahmetbeyli'de bir Klaros diye bir yer var. Kehanet merkezi oraya yakın. Havaalanına yakın. Kapınızın önünden hemen araba geçiyor. 4,5 ya da 5 lira gibi bir miktara havaalanına gidebiliyorsunuz. İzmir Konak'a gidebiliyorsunuz. Ulaşımı güzel. Selçuk'a 20 kilometre. Kuşadası'na 25 kilometre. Özdere'ye de o şekilde yakın. Tam ortada bir yer. Huzur ve güven isteyen varsa pandemiden kaçmak için güzel bir yer.
Peki bu sol taraftan da bahsedebilir miyiz? Burası bir kamp alanı gibi bir yer galiba.
Burası Venüs Camping. Burada da genelde hep aynı kişiler oturur.
Hı hı.
Devamlılık arz ediyor. Çünkü insanlar memnun kalıyor. Devamlı geliyorlar.
Çok iyi.
Okul olayı da.
Okul derken burada kalanlar çocuklarını nereye gönderebilir?
Ahmet Beyli'de, Özdere'de
Bunlar bir yarım saatlik mesafede kolayca okullar değil mi?
yarım saat değil, 20'şer dakika. Ahmet Bey dediğiniz 10 dakika.
20'şer dakika. Çok iyi.
5 tane öğrenci var mesela orada. Özel okul gibi. Öğretmen 5 öğrenciyle ilgileniyor.
5 öğrenci.
Hep ben de varım burada.
Kolay gelsin. Rast gelsin. Çıktı mı bugün bir şey?
Vallahi bir tane aldım. Orada şey içinde. Şişenin içinde.
Ne çıktı?
Kefal kefal.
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 Kefali atıyoruz.
Çok iyi.
Kıbrıs'a.
Kolay gelsin.
Benim babam da çok tutuyor.
Öyle mi?
Hı hı. Kadir Başçavuş.
Evet, buradaymış bakın.
Hı hı.
Bir tane aldık, bir daha vurmadık. Bakalım nasıl?
İnşallah bereketli gelin. Kolay gelsin. Sizde var mı bir şey? Yok. İnşallah bundan sonra.
Şu an kayıtta mı hala?
Evet, kayıttayız.
<laughs> Bu kadar.
Gayet güzel gidiyor.
<laughs>
Yani bölgenin özelliklerini biraz bahsettik.
Bölgenin özelliği işte dedim ya, kehanet merkezine de yakın, ulaşımı yakın, okul var. Hastane olarak Selçuk'a, Kuşadası'na, ondan sonra İzmir Yeşilyurt Hastanesi'ne hepsine yakın mesafede.
Çok iyi. Bu arada şu köpeklerin güzelliğine bakın. Küçük küçük.
Evet, aynen burada vatandaşlar besliyor.
Allah'ım yarabbim.
Yazın zaten herkes olduğu için bu hayvancıklar sıkıntı yok ama kışın da yerliler besliyor.
Minnaklar çok tatlı. Hey, ufaklıklar. Ne habersiniz?
<laughs>
Gelin bakalım.
Çok güzeller. Sorumluluk.
Gelin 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 gelin.
Geliyor valla.
Çok tatlısınız siz.
Ay kuyruk salladı.
Evet.
<laughs> Hepsi baksana.
Müthişler valla.
Evet.
Evet, bölge böyle.
Aynen. Bir kere doğayı seven, temiz havaya ihtiyacı olan, kafasını dinlemek için burayı tercih edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Sağlık bulmak isteyen de burası.
Evet.
İnsanlar para kazanıyorlar. Sağlıklarını çoğunlukla kaybediyorlar. Kaybetmektense buraya gelsinler, onların hepsi tedavi olur. <laughs> Huzurla, mutlulukla.
İnşallah. İnşallah. Peki. Evet değerli izleyenler, videomuzu toparlayalım. Size Maydanoz koyundan seslendim. Burada ikiz nizam yapılmış bir bahçeli evden seslendim. Burası size neler sunuyordu? Burası size müstakil bir yaşam sunuyor. Bir yandan önümüzdeki yoldan geçen İzmir'in toplu taşıma otobüsleri sayesinde arabanıza binmeden şehre erişmenizi ve yarım saatlik menzil içerisinde de Kuşadası'na, Selçuk, Özdere, Menderes ilçelerine ulaşmanızı sağlıyor bu lokasyon. Ve tam arkamda kalan istikamette de sadece 600 metre yakınlıkta çok güzel bir deniz ve plaj da size burada sunuluyor. Biraz daha şöyle etrafı gösterecek olursam da videoyu toparlarken manzaramızın böyle yeşillik, bir dağ görüntüsü, sakin bir yaşam.
Oksijeni bol bir hayat sunduğunu sizler de görebileceksiniz. Evet. Şimdilik benden bilgiler bu kadar. Ben Şardan Yamaç. Remax'teki gayrimenkul danışmanınız. Bu evle ilgili sorularınız olursa bana direkt ulaşabilirsiniz. Cep telefonum 0533 950 74 74. Hoşça kalın.